Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte isminde açıklamaya yazacağım. Oyunu oynuyor. Ben buna gıcık ol. Ya kasma. Evet. Bağırmıyorum arkadaşlar, değil mi? Hiç bağırmıyorum arkadaşlar. Kutsalını. Ne çıktı? Ne çıktı? Şık çıktı. Şık şık şık. Şık şık şık. Şık şık şık. Takılı. Hı. Okey arkadaşlar, ne çıkmış bakalım. Gördünüz ya. Gördünüz yani ben şimdi güçlüyüm. Arkadaşlar ismimi videonun sonunda göstereceğim. Arkadaşlık atabilirsiniz. Seni buradan kaldırayım ben. Seni takayım, sen daha güçlüsün. Buradan kaldırayım. Kalk, kalk. Sen. Evet. Bir de sen. Evet. Evet arkadaşlar. Hmm, takılı mıydı? O zaman bunu takacağız. Evet işte bunu tak. Heh. Okey arkadaşlar, böyle bir şey olur. Arkadaşlar bu oyunun amacını bilmiyorsanız kendinizi geliştirip buraya yıkacaksınız. Bu kadar basit, bitti gitti. Haydi bay bay Allah'ıma. Şimdi arkadaşlar burası için bayağı blok kırmanız gerekiyor. Benim girdiğim yer için. Koşalım, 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 koşalım. Ben bu oyunda çok geliştim gerçekten. Bu arada Jane ablamla video gelmesini istiyorsanız sadece altı abone. Sadece. on abone oluyoruz. Arkadaşlar ben Ay'a inşa gidebiliyorum. dokuz şeyim ya. on bir istiyor ama dokuz oluyor. <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar burada tekim. Bayağı iyi para kazanırım. Haydi kazımaya başlayalım. Hop hop. Arkadaşlar arkadan ses gelebilir. Özür, özür, özür dilerim onun için arkadan ses gelebilir. Hop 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 hop. Şurayı kırayım.
Okey. Çok iyi de burayı neler yazıyorlar ki? Bakayım hiçbir şey. Arkadaşlar Burak videosu da atarım. Yer gösterme. Ama R P de atacağım da o olmadı yani. Yeni video gelecek cumartesi galiba. O da inşallah. Editi için edit için o, o güne kadar beklememiz lazım. Arkadaşlar ismimi göster, zaten ismim şurada gözüküyor. Rıdvan R T T küçük şey. Siz bana istek atın arkadaşlar. Ben girdiğimde yani ben kabul ederim bütün isteklerinizi de. Eğer ki ben girdiğimde oyuna girerseniz tabii ki gelin yanıma, pet var. Mesela şapka çok önemli. Şapka verir misin yazın. Ben size veririm. Zaten herkesi dağıtıyorum. Haydi be, dol be. Tam satayım. Şuradan bir şey almak istiyorum. Şimdi kutulardan buradan buna iki tane alıyorum arkadaşlar. Aldım. Bu arada arkadaşlar bunlardan da dağıtabilirim size. Kutu da verebilirim. En iyilerinden dağıtabilirim. Kırmızı ışıltı mı? Güzel bir şeye benziyor. Kim? Kırmızı ışıltı. Yok değilmiş. Bir dakika. Şu, bu, bu. Takılı, takılı, takılı. Okey. Arkadaşlar isterseniz yoruma yazın veya işte altı like gelirse bunu yapacağım veya yoruma yazın. Bunların bütün paramla bunların hepsini alacağım ve hepsini size dağıtacağım. Yani arkadaşlar buraya geleceğim. Buradan size buradaki bütün hepsini alacağım bütün elmaslarımla. İsterseniz tabii ki yoruma yazarsınız. Bu ne? Ha. Ya burada çok sıkıcı oluyor arkadaşlar yani. Tamam hadi. Tek başıma kasıyorum ya. Burada en azından birileri o, o. Burada da hiç kimse yok. Tek bura ben miyim lan ben bu serverda?
Ay. Beleş. Pira. Pira. Hadi be gökkuşağı. Hadi be gökkuşağı. Gökkuşağı gelir mi be? Gelir mi be? He? Hadi. Ulan ya. Of of. Arkadaşlar. Siz de bir şey fark ettiniz mi? Fark edenler yoruma. Söylüyorum. yedi dakikadır sessizlik. Gerçekten. Video çok boş oldu. Aga anlamıyorum neden bana gökkuşağı sandık çıkmıyor. Dur lan ben birilerine takas atacağım. Şaka şaka şaka. Kardeşim sen bana ne verirsin? Aa. Her şeyi anlarım da. Bunu anlamam. Arkadaşlar. İntihar edebiliyorum. Tövbe tövbe. Arkadaşlar ölebiliyorum evet. Haritadan dışarı atlayabiliyorum. Aa gidemiyormuşum. Tamam tamam anladım. Okey kardeşim. Aynen. O ne la? Bir dakika. Haydi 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 haydi. O ne? Bir dakika. Arkadaşlar helikopter ne? Ben hep arkamda helikopter olduğunu biliyordum. Hiç gitmiyordum. Bugün gideceğim. V I P ada çevirin. V I P. Aç diyorum. Robux istiyor. Aga be. Ana alan, bana alan, sana alan. Dominus kanı mı?
Ben gider. Ben gider. Nereye gider? Oraya gider. Buraya gider. Şurayı merak eder. Burayı görmemiş der. Bura nere la böyle? Ben buraya girebiliyorum. Bura nere? Anam. Ana. Çok değişik bir yer. Bura nere? Burada kaç para veriyor? yirmi veriyor satışa. Aa, nublar var orada. Nublar ne yapıyorsunuz? Nublar kola içiyor. Bu kum. Bu şey ya. Ee, arkadaşlar videoyu bitireceğim. on dakikadan uzun istemiyor YouTube. Nasıl ya? Öbür videoda da buraya bakarım isterseniz. Görüşürüz. altı abonede Cenab altı abonede on olacağız inşallah, altı abone. altı kişi abone olur. altı abone ne? Görüşürüz.